Hüseyin'cim lafını böldük, özür dilerim ama burası da önemliydi. Yani o sırada orada, bak yine soruyorum. Başka bir inşaat, arkadaki ev yoktu diyordu, bir inşaat dışarıdan gelen birisi, ustalar, işçiler, ne bileyim kamyon getirir, kumu getirir falan, başka birileri var
Başka yok. Hayır, hayır.
Ya
mıydı?
Hayır.
hatırlamıyoruz, belki gelen giden olmuştur.
Ya biz içeridekine geçmiş olabilir. Bizim
Tamam, amca hatırlıyor mu Hüseyin'cim?
Siz o gün mahallede gördüğünüz yabancı ya da hiç yani dikkatinizi çeken o gün gördüğünüz kimse oldu mu?
Ben bahçeye gidiyordum. Gideceğim için hiçbir düşüncem yoktu. Biraz da o olaylar çıkıp da o beynimin karışmalarında hiçbir düşüncem sadece bahçeydi. Ama sadece çocukları yönlendirdim. Oradan o arkadan tırpanımı aldım gittim.
Hangi olayların karış...
Yani sizin dikkatinizi çeken kimse olmadı.
Hangi olayların karışmasını?
Yani bu o, o kişi, o yük, e, o, o kişiler burada görünüyordu.
Gülbane Hanım'dan.
Aynı onun anlattığı kişiler görünüyordu burada.
Siz Gülbane Hanım'la olan olaylardan bahsediyorsunuz. Ona canınız sıkıldığınızı söylüyorsunuz.
Yani he, evet, evet, evet. Yani o olaylara beni kattıkları için, yani ben de yeni gurbetten geldiğim için, bak orada yok kurşunladılar, bilmem nedirler diyeler. Yani bunlar sadece çok karışık, gerek yok yani bunu anlatmaya. Ben
Bu iddianın aslında
He bir dakika. Kurşunlayan amca kayın gittiğin
evet.
Ben bunu aradım, bunu aradım, bu.
o mu?
Bunu arın.
He,
Buydu. Ben bunu
yani
kurşunlayan kayın sizsiniz
aradım. Kapıma,
yani evet şimdi
yani.
kapıma dayanınca şey deyince ben bunu aradım.
Müge Hanım,
Anladım.
ya Müge Hanım şimdi doğrusu ben gurbetten yeni gelmiştim. Kusura bakmayın.
Hı hı.
Ee, gurbetten yeni gelmiştim. Saat e, gece bir miydi, iki, iki miydi? Bu çocuklar beni aradı.
Ha, aynı, aynı.
O acilde daha uykudan sıçradım. Babamın pompalı tüfeği vardı evde. Onu aldım. Yani ne, ne oluyor? Çocuklar da böyle bir bağırıp çağırıyor ki.
Gülbane Hanım'ın çocuk. Ne diye aradılar?
Evet, Gülbahar Hanım'ın çocukları.
Ne söylediler?
Amca kapıyı kırıyorlar, kapıya dayandılar diye böyle bağırıp çağırıyorlar.
Kapıya dayan, kapıya, kapıya dayan. Kapıya dayanıp beni kaçırıyor.
Ya ben de o zaman o heyecanla, o şeyle gittim. Ve de orada hiç kimseyi görmedim o arada. Bu oradaki şahıs da ismi orada ne zıhımısa o da buradan arabayla giderken kafamın şeyine attım yani. Bir, tüfek fazla patlamadı. Bir sefer patladı. Patlasaydı belki de ölecekti. Ama şu an diyorum bak şu an aynı şeyi yaşayayım o adamı öldürürüm. Şu an yaşayayım aynı şeyi o adamı öldürürüm yani.
Bence tam tersini düşünmen lazım.
Bugün ya yani ya
Vallahi bence tam tersini düşünmen. Allah çoluğuna çocuğuna sana acımış yani. Eşine acımış. Ne lüzumu var?
yani ama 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 Yüce Allah demek ki Müge Hanım demek ki göreceğim çile varmış, yaşayacağım çile varmış.
Evet.
Demek ki Allah onu fırsat vermemiş.
Yok yok hiç, hiç öyle bir şey yapılır mı canım?
Ha, kurban olayım Allah'ıma.
Yok, çok iyi olmuş.
Ha.
Bence çok iyi olmuş. Sen gördün mü o sana geldiğini?
Ya çünkü burada saat birde gece değil gece yarısı. Yani ben mahallemen böyle bir şey diyorum. Tekrar böyle bir şey yaşayayım. Ben kabul edecek bir vicdanda değilim. Kusura bakmayın.
Havaya at, havaya ateş edin etme. Yani hiç etmeseniz daha iyi de havaya ateş edin aman yani.
Gülbahane Hanım, şey Müge Hanım,
He.
Teşekkür ederim Müge Hanım.
o mahallede yirmi beş otuz
Teşekkür ederim. Bu
Allah korumuş seni.
kilometre gidip de
Merkezden köye.
Hı.
Orada bunlar, babamın tüfeği var, anamın tüfeği var, senin tüfeğin var. Gidip de hangi cesaretine kapı yumrukluyorsun?
Kızın, la kızın söylemedi mi geçen gün?
Ne kapı yumruklaması? La ben arabaya bindim.
Kapıya gelip kapıyı açmadım lan.
Ben arabaya bindim.
Az dur, dur. Az, tamam anlat.
Ben arabaya bindim.
Anlat, ben seni dinliyorum şimdi, anlat.
Arabadan Gölköy'üne hareket ettiğim zaman bu adamın evinin önüne geçerken bana kurşun atıldı. O zaman niye gelip de kapıyı kur, kapıyı, kapıyı, kapıyı tekmiklerken niye beni vurdurmadın?
Kurşun atıldı. Sen benim, sen, sen kapıyı benim dış kapımı açtın.
Gülbahane Hanım'ın evinin önündeydim.
Dış kapımı açtın.
Ha. Ben Gülbahane Hanım'ın evinin önündeydim.
İçerideki benim odama zorladın, odama.
Hayır Gülbahane, e, Gülbahane Hanım'ın evinin önündeydim. O yanlış konuşuyor o adam.
Yanlış konuşuyor.
O, tamam Gülbane'nin evinin önünde o zaman beni
Çünkü o şahit, bu da şahit.
Yani bak
niye vurmadın?
Ama ama işte sen de
sebep olanı da orada, çocuğu götüren de orada. Ha.
evet sen de ona ben seni beni al ne de, ne diyor bir şey söylüyor.
Ha.
Beni al dedi de ben almadım. Ya benim kullandığım laflar değil ya bunlar.
Ben, beni götürme.
Onu almadın diye gidip kadının kapısına dayanacak halin yok herhalde. Demek ki sen kadını almak için gittin ki böyle oldu.
He he dış kapıyı aç ya. Odaya tam benim odama zorladı ya Müge Hanım.
Mecit abi doğruyu anlat sen de.
Müge Hanım ben her zaman eve gittiğim ev. Her zaman
Mecit Bey.
O geceyi anlatıyor.
bunların, bunların hepsi, bunların hepsi biliyor benim bu eve girip
O geceyi, o geceyi. O geceyi anlatıyor.
Ama o geceyi
çıktığımı.
O geceyi
O gece,
konuşuyoruz ya.
anlatıyor biz sana.
o gece, o gece ben o eve gittim.
Ha.
Gülbahane bana kapıyı açmadı. Ben de arabama bindim geri geldim.
Neden?
Dış kapı açık değil miydi Eyüp abi?
Neden açmadı?
Allah'ını seversen söyle. Dış kapı açık değil miydi? Sen geldin benim evimin önüne.
Tamam neden açmadı kapıyı?
Dış, dış kapım açık değildi de.
Dış kapı açıktı. Dış kapı açıktı.
He. Aha.
Hangi dış kapı açıyordu?
Evin giriş kapısı. Ta odaya zorlamışsın sen oda, odanın şeyine.
Ben hayatta eve zorlamadım.
Dört kere yalan konuşuyorsun sen Allah seversen be.
Hayatta eve zorlamadım. Ben arabama bindim.
Yalan konuşuyor. Aha, şahit, şahit. Aha şahit, terbiyesiz.
Arabama bindim geçerken peşimden kurşun atıldı.
Tamam neden kapıyı açmadı neden? Neden?
Bilmiyorum ben.
He.
Nasıl bilmiyorsun?
Kime, niye gittin de, niye gittin de Müge Hanım?
Hem beni al diyor sen de almıyorsun da daha ne gidip o zaman sana kapıyı açmayan kadının kapısını zorluyorsun?
Beni Mü Müge Hanım, bu bunun niyeti ne biliyor musun?
Dur.
Biz evlenelim.
He.
Tamam.
Ben diyorum evlenmem.
Kapıyı niye açmadın?
Tamam o zaman niye gidiyorsun kadının kapısını zorluyorsun? Madem evlenmeyeceksin otur evinde.
Bu, bunun planı o zaten. Beni almıyorsan sana seni yaşatmam. Bu kadar basit.
Ya seni yaşatmam değil sen... Ya bak doğru söylemiyorsun Mecit abi.
Doğru
Yalan konuşuyor.
Sen
söylüyorum Müge Hanım.
Yalan konuşuyor.
madem onu almak istemiyorsun.
Ben bu eve, bak doğru söylüyorum Müge Hanım, ben
Bak madem
Yalan konuşuyor.
doğru bak.
Yalan konuşuyor.
onu almak istemiyorsun da niye kadının kapısına dayanıyorsun be abicim?
Dayanmadım Müge Hanım.
E, gitmişsin.
İn, Aa şahit.
Kesinlikle dayanmadım.
E gitmişsin işte.
Yok böyle bir şey. Her zaman gidiyorum bak, her zaman.
Tamam artık is...
Dayanılmadı da bu kurşun niye atıldı?
Kes, kesinlikle dayanmadım Müge Hanım bak.
Dayanılmadı da bu kurşun niye atıldı?
Müge
Niye atıldı kurşun
De
Hanım kes, kes
diyor?
ormandan beri geldi ta araba.
bak. Kesinlikle dayanma yok.
Ha, kurşun neden atıldı sen dayanılmadığında?
Her zamanki gittiğim kapı.
Ben niye gittim gece saat ikide üçte o eve?
Mecit abi. Bak.
Her zamanki gittiğim kapı benim bu kapı.
Allah Allah.
Bu da bil, Ömer de biliyor.
Tamam. Ama artık
Kim biliyor la?
Bu Eyüp de biliyor.
artık
Öbür
Kim biliyor kim?
bak artık sen
hepiniz biliyorsunuz.
Neyi biliyor ki?
Yalan konuşma. Yalan konuşma.
Beni biliye deme, çapta yanlış konuşuyorsun.
Bu olay çıkana kadar benim hiçbir şeyden haberim yoktu.
Beni biliye deme. Ben o güne kadar bilsem de kimse bilmiyordu. Ben daha seni daha çok şeyler düşünmüştüm ama bildiğim, duyduğum zaman ama o güne denk geldi ama Allah'tan da demek ki göreceğimiz, çekeceğimiz çileler varmış. Hiç sorun değil, hiçbir lafı çoğaltma. Gereken neyse Müge Hanım'a güveniyorum. Allah'ın izniyle gerçekler meydana çıkacaktır.
Ben de güven, ben de güveniyorum.
Amin, amin,
Ben de onun için
Çocuk çıkar.
amin,
geldim.
şimdi ben de diyorum ki
amin.
Allah'ın izniyle Müge Hanım'a e, güveniyorum ki o başarıyla bu işler başarılaşacak inşallah.
İnşallah sağ salim bulalım çocuğu inşallah hepimiz beraber.
İnşallah. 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 İnşallah.
Şimdi madem benimle evlen diyor, sen de evlenmek istemiyorsun. Sen de evli olduğun bir kadın var ya. Sen şimdi kır dizini sarıl karına yat uyu. Ne işin var bu kadının kapısında madem seninle evlenmek istiyor, sen de onu istemiyorsun. Ne işin var orada?
Müge Hanım ben her zaman gidiyorum diyorum sana.
Aha bak işte.
Oraya her zaman her...
Ya her zaman gidiyorsun ama artık o evlenmek istiyor. Sen de istemiyorsun. Karını seviyorum dedin ya.
Ben istemiyorum zaten benimle evlenmem diye yaptı bana bunu.
Niye geldi?
Tamam sen de o zaman madem evlenmek istemiyorsun niye gittin kadının kapısının önüne diyorum be.
Ya ben ne bileyim ben ev,
Aa.
Aha işte.
böyle konuşuyorum sen evleneceğim diye ama ben evlenmeyelim.
Doğru.
Ben yuvamızı dağıtmayalım. Bu birlik böyle devam etsin gelebildiği kadar.
Kıvırıyor.
Bu
Tamam o da sana...
Kıvırıyor, kıvırıyor.
kadar basit.
Tamam. O zaman o sen o diyor ki ben istemiyordum. Sen diyorsun ki sen istemiyorum. Siz sonra
Ben is
Kapıda ne iş var?
niye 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 kavga ettiniz?
Gülba Müge Hanım kavgalı değiliz.
İyisiniz.
Kavgalı değiliz.
He.
Ha.
Bak.
Madem iyisiniz, bebek bebek kaçırılmış.
Kavgalı değil. Bunu bebek
Belki bebeği hiç alakasız birisi kaçırdı. Siz niye o zaman ayrıldınız? Siz gene devam etseydiniz madem beş senedir devam ediyorsunuz.
demin anlatıyor, kapımın önüne adam geldi. Beni sordu. Hanımı da söylüyor. Çocuk jandarma jandarma bir hafta sonra bana geldi.
Kim o adam biliyor musun sen? Nasıl jandarma bir hafta?
Senin hakkında dedi böyle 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 bir, bir şey var.
Şimdi o genç bir çocuk, ben onu itham etmiyorum. Onun gibi başka kim varsa onların da hepsine bakarız.
Hayır. O zaman bir hafta
Yanlış anlaşılmasın ama o çocuk da oradaysa kim varsa konuşacağız herkese.
bir hafta sonra jandarma geldi bana.
Bir hafta sonra mı geldi kız? Aynı gün akşam karakolda birleşmediniz mi siz?
Senin hakkında böyle bir iddia var dedi bana.
Yalan konuş.
Jandarma.
Yalan konuş.
Allah Allah ya.
Bir hafta sonra bana
Yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor. Müge Hanım yalan konuşuyor.
İyi de Mecit Bey bakın,
ifade...
Hep yalan konuşuyor.
Mecit Bey madem, madem siz ayrılmak istiyordunuz Gülbane Hanım'dan, o zaman niye kayınbira...
Evet. Ben ayrılmak istemiyordum. Gülbahane Hanım da ayrılmak istemiyordu. Ben de ayrılmak istemiyordum.
Aha işte. Aha bak. Aha.
Ayrılmak istemediği için
Ben Gülbahane Hanım'ın yanına her zamanki gittiğim hanım.
Sen al. He, tamam.
Gittim. O planı kendi kulağımı bana da kayınlar kurşunlattı.
Madem...
Gece ikide ne işi vardı benim kapıda? Benim dış kapımı açıyorsun. Benim yatak odama kadar giriyorsun. Kapıma, kapıyı açmaya zorluyorsun. Benim kapımı içeriden kilitlemişim ben. Ben ondan sonra kaynımı arıyorum. Ben sana söz mü verdim gel beni götür diye?
Nasıl söz vermedin de ben oraya geldim Gülbahane?
Sen kendin geldin.
Hayali mi geliyordum ben her zaman?
Kendin geldin.
Her zaman hayal.
Beni sen, beni, benimle gitmeyediğin benim kapıma geldin, beni sürükleyip götüreceydin.
Haya, her zaman o mahallenin için hayali geldi.
Götüreceğim. Getir be yalan konuşuyor sen Allah seversen.
Tabii ya tabii ya yalan konuşuyor.
Getir, det yürü. Yalan konuşma.
Sen dürüst konuş. Cafer'le bak Ömer.
Ben sana gitsem ben kaynımı da aramazdım. Kapıyı açar çekim çolan bırak giderdim.
Cafer'le Cafer'le ben Cafer Gündoğdu'yla bunun arasında diyalog
Yine Cafer'e girdi. Cafer'e kıvırma kıvırma, doğruyu anlat, doğruyu.
Yalnız Gülbane Hanım,
Cafer'e
Cafer'le bunun
Doğruyu anlat.
dur şu Hüseyin oradayken Gülbane Hanım ama siz de çok yanlış yapmışsınız yani.
arasında varsa sen de varsın. Çünkü Cafer'le sen sürekli diyalog değiliz.
Nasıl girdi?
Yani siz
Cafer'le diyalog kurduktan
Ha.
şimdi yani canınız istediği zaman Eve aldığınız bir adam sonra geldiği zaman kayınbiraderinizi çağırsa ya o adamın da kurşunu bir yerine girseydi.
sonra beni terk etti bu.
Çok özür diliyorum, ben o sırada Mecit Bey'e yanmam ama e, bu adama günah değil mi?
Ben... A...
Bu adam şimdi yok yere sen gezeceksin diye Eyüp Bey ceza.
Ama ben gel demedim ki Müge Hanım. Ben geldiğini bilmiyorum Müge Hanım, bilmiyorum.
Hayır, niye kayınbiraderini çağırıyorsun yani?
Bilmiyorum ben geldiğini, bilmiyorum.
Bak şunun için söylüyorum. O gün o adam katil olabilirdi yok yere hiç alakası olmadan. Bak herkes olabilir. Çünkü gel yiyenlerin gel dediği zaman erkek kadın elimizde bir şey varsa gideriz.
Bilmiyorum.
E bugün de diyorsunuz ki yine bundan dolayı bu çocuğu aldı götürdü. Yani bu da ne yedi bela hüsnü gibi bir ilişkiymiş, ben anlamadım ya.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.